Selamünaleyküm. Konyalı İbrahim Can. Şu anda teyp açılıyor. Şu anda açıldı. Önce aksesuarlarını söyleyeyim. 2 adet USB kablosu var. Amfi çıkışı var. Bir GPRS anteni var. Geri görüş kamera için çıkış kablosu var. Elektrik bağlantısı için kablosu var. Aksesuarları bunlar. 2 adet montaj braketi var. Bu amfi çıkışı. Bu geri görüş kamera girişi. USB. Bu da USB. Bu elektrik kablosu ve hoparlör çıkışı. Bir de GPRS anteni var. Aksesuarları bunlar. Teyp bu. Şöyle şeyden göstereyim. Yan kontrol tuşları, ses tuşu, açma, kısma, bu geri tuşu, bu menü tuşu, bu da açıp kapatma, ses kısma tuşu. Buradan yaptığın kilometreyi gösterir. Bu MP3. Şöyle çalayım sana MP3'ü. Dokunmatiğinde herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Bluetooth'u. Bunda video. 1 GB RAM, 16 GB hafızası var. Ben bu şarkıları denemek için atıyorum. Bütün teyplerin içine atıyorum. Bunları video. Sen de ister silebilirsin, ister yükleyebilirsin. 16 GB hafızası var. Buradan geri gelebiliyorsun. Buradan da geri gelebiliyorsun. Hepsini kapatalım şuradan. İnterneti de göstereceğim. YouTube'a gireceğim. Buradan Android Market'ten istediğin uygulamayı indirebiliyorsun. Chrome'da var. İstediğin internete girebiliyorsun. YouTube'a girelim. Güncellemek gerekiyor.
Üzüm yıkadım.
İşim bitti mi?
Güncellesin.